WOOOOOO İçilir mi sular soğuk? İçilir mi? Bana yardım. Abi. Ay, seni yerim ne yapıyorsun sen? Ah. İyi ki doğdun aslım. Ah. Abisinin gülü. Sen ne ara uyandın kaçta kalktın yaptın bunları benim ruhum duymadı. Vallahi çok zor oldu. Ben yumurta kırmayı bile unutmuşum ya. Sen iyice şımartmışsın beni ha. Geç bakayım şöyle baş köşeye. Allah'ım. Bir de bana evlen diyorsun. Hiç el kızı bacası gibi bakar mı abisine? Kimse bakamaz sana benim gibi. Kral abim şuraya bak. İnci gibi sofra ellerine sağlık. Sağ ol bir tane. Asıl sen sağ ol ana baba yadigarım. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun da geldim benim can yoldaşım oldun. Ah, anam babam hayatta olacaktı ki. Çok gurur duyarlardı kız seninle. Asıl seninle gurur duyarlardı. O nasıl laf? Ha? Sen bana hem anne oldun, hem baba oldun. Beni okuttun, büyüttün. Senin yerinde başka abi olsaydı böyle bakar mıydı kardeşine? Deme öyle ya. Ne deme öyle? Eğrisi doğrusu bu. Ben bugün buradaysam senin sayende abi. Tamam aman Aslı hoşlanmıyorum öyle şeylerden biliyorsun işte. Hem benim tek kardeşim sen değilsin. Ama tek can yoldaşım sensin. Sen de öylesin. Ne yapacaktım ben ya? Çay koy çay. çay ha? Yok yok çay değil dur, dur. Ne? Dur. Ne o ya? Buyur bakalım abinden. Yeni yaş günü hediyen. Abi ne gerek vardı? Ya, polis maaşıyla anca işte bu güzelim. Hem hediye bile denmez ya. Sevmedin mi? <laughs> Sevmez olur muyum? <gülüyor> Bayıldım. <gülüyor> Teşekkür ederim. Efendim yeni hmm. yaşınız size mutluluk hmm. getirsin. Kısmetse sevdaya düş. Bir yuva kur. E Bizim de yolumuz açılsın gayri be. Ha, bütün derdim bu değil mi? bir <laughs> şey. <be>. İyi madem. <laughs> ben de sana bir şey söylemek istiyordum. <laughs> bu akşam benim doğum günü kutlamam var ya. Hı hı, evet var. Ben seni orada biriyle tanıştırmak istiyorum. Kimmiş bu? O kaşığı indirelim. Önce. Hı. İsmi Sinan. Doktor. Benim gibi. Biz bir süredir... ...bir ilişki yaşıyoruz. Ben de artık seninle tanıştırmak istiyorum. Ya bacım bak. Ben de bir an önce evlen, bir yuva kur, çoluk çocuğa karış, beni dayı yap çok istiyorum ama... ...ne bileyim hani adam da kıl kuyruğun biriyse böyle bir ömür geçirme fikrin... ...inan sinir oluyorum Aslı ya. Tamam dayı Allah Allah bir tane önce. Bir tane bir rahatlarsa bunlar hep peşin hüküm. Hadi. Boş ver. Abi. Ha? Ocakta ne var? Sucuk var. Ha. Anam sucuk yandı, sucuk yandı, sucuk. Evet. Evet. Ne benim kızıma? Ustura. Ne benim güzel kızıma? Ne benim güzel kızıma? Nerede? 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 Aferin kızım. Namık Baba seni bekliyor Aslı. Çok sevindi abim senin geleceğini duyunca Sinan. Beşiktaşlı olduğunu da söyledim. Renkli takım tutan gelmesin zaten dedi. <laughs> ne oldu? Emir vaki yaptım gibi oldu. Sen bozuldun mu bana? Can tabii ki tanışacağız ailenle ama biraz geriliyorum. Bir de abim polis falan dedi ya. Polis de yani insan yemiyor ki. Hadi sıkma canını ne olur. Güven bana seveceksiniz birbirinizi. Sen öyle diyorsan öyledir. Ya zaten o da yani fırsat bulup gelebilirse yani. Aa! Hayvan herif! Önüne bak be! Bak kahretsin seni! Mahvol sen ya. Tamam canım ne yapalım vardır bir sebebi. Var dolapta yedeklerim değiştiririm. Bugün doğum günüm. Ne olur hiçbir şey sıkmasın canım. Benim de üstüm battı ya. <laughs> ben de battım ama. Vallahi sen de battın.